Evet sevgili arkadaşlar. Bir uçuşçuk daha. Nasıl bir uçuşçuk? Ya böyle nasıl söyleyeyim? Dalgalı bir uçuşçuk. Rüzgar habire vuruyor. Aslında uçulmayacak bir hava. O zaman niye uçtun? İşte deneme yapıyoruz ya. Böyle küçük küçük deneyimler birleşince kocaman bir deneyim olacak diyerekten. <laughs> Evet öyle işte, gayet güzel. Neyse, sağ salim indik. Görüşmek üzere. Bye bye.